Herkese merhabalar. Ben Elif. Ee, ben bu benim ilk videom. Daha doğrusu hem hesabımın ilk videosu hem de ilk Stardew Valley videom. Ee, normalde zaten kayıt almıştım ama ve lakin aldığım kayıt silindi. Her neyse, e, kendimi tanıtarak ve bir yandan da oyun oynayarak başlayayım. Ee, benim adım Elif. Lise öğrencisiyim. Ee, yaşımı belirtmek istemiyorum. Yani makbule geçerse yaşımı belirtmeyeyim. Ee, benim bu hesabı açmamdaki en büyük amaçlarımdan biri eğlenmek. Ya da yaşadığım bir olayı veya bir sorunu çözemeyen insanlara yardımcı olmak. En başta şunu söyleyeceğim ki bu hesapta herhangi bir sınır yok. Her şeyi oynamayı düşünüyorum. Flash oyunlar, e, Minecraft, Brawl Stars, Stardew Valley veya dediğim gibi yine flash oyunlar. Bana hiçbir şey fark etmeyecek. Özellikle oyn- oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yazabilirsiniz. Ee, dediğim gibi bu benim ilk videom. Her konuda ilk videom. Hem hesabımın ilk videosu hem de ilk Stardew Valley videom. Ee, ama daha önce de Instagram'da bir iki paylaşım olması lazım. Yani hatırladığım kadarıyla oyun hesabımda bir paylaşım var. Ee, Instagram'da ekrana bir yere koyarım. Ve aynı şekilde linkini de açıklamaya bırakırım. Ee, yeniden kendimi düzgünce tanıtayım çünkü şu an çok stresliyim maalesef. <laughs> Adım Elif. Lise öğrencisiyim. Ee, tekrar düşmek de istemiyorum aslında bir bakıma. Neyse, bugünlük bir planım yok. kırkıncı seviyeye ulaşmaya çalışacağım. Normalde birinci günden başlatacaktım. Ee, ama aldığım bütün kayıtlar silindi. Ben zaten normalde de oynadığım için bunu yüz elli iki yüz saat dedim. Bunu da bu sefer bir seri haline niye getirmiyorum? Niye getirmiyorum? Bir sebebi yok. Şimdi işte seri olarak ilk defa oynamaya başlayacağız. Ki bu durumda kesinlikle şunu söyleyebiliyorum. Benim kesinlikle yüzde yüz mükemmelliği, yani oyunu bitirmek gibi bir hedefim yok. Herhangi bir şekilde silme ya da kayıp olma durumunda seriyi baştan başlamaya baş, baştan başlayacağım. Ee, normalde modlu bir şekilde oynamak istiyordum ama mobilden oynadığım için e, ve daha doğrusu mod yükleyemediğim için modsuz oynayacağız bu şeyi. Belki ileride mod yüklemeyi başarabilirsem ya da SimApp'i kurmayı doğru düzgün başarabilirsem e, modlu da aynı şekilde farklı bir seri yapacağım. Tabi ricam olur, mod kurmayı iyi bir şekilde mobilde bilen varsa ya da bana yardımcı olabilecek varsa lütfen bana yardımcı olsun. Ve bugün yumurta şöleni var aynı şekilde. Hedefim yumurta ödülünün, yani yumurta şöleninin ödülünü almak.
İlk olarak beni şimdiden izleyen, dinleyen, beğenen herkese çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bugün pek bir görevim yok. Bugün olan tek görevim, yani bugün olamayacak da tabii. Ee, yumurta şöleninden sonra görevlerim var. Mısır tamam. Yani burada sadece konuşmak için şu an buradayım. Ben de kimlerle daha konuşmadığım birkaç kişi de var. Sam, Harvey, Harvey <laughs> değil pardon, Sam, Haley, George ve Demetrius. Buyur Demetrius, sen de bir konuşalım. Evet, garipler. Bu arada Android oyuncusuyum. Yanına söyleyeyim. Ee, George. Vallahi ben de bilmiyorum niye yumurtalar. Bu arada ben e, bu ilk oynayışım değil. Bu benim ilk, dediğim gibi ilk şey değil. E, ilk oynayışım değil, daha önceden beş yıllık ve yedi yıllık, pardon beş ve dört yıllık e, oyunlarım oldu. Ama maalesef bunları silmek durumunda kaldım. Daha doğrusu uygulamayı silmek durumunda kaldım. Cihazı sıfırlamak durumunda kaldım. Ee, yine de başlayalım mı? Başlayalım ya. Kimseyle konuşmaya gerek yok. Yani az çok konuşmaları bildiğim için. Yani daha önceden her oynadığımda yüz yüz elli saat aralığındaydı. Yani bu hesabı da açarken ve aynı şekilde bu konuşmaları yaparken e, izlediğim ve kaynak aldığım birçok YouTuber var. Aynı şekilde buradan e, arada sırada donukluklar yaşanabilir çünkü arada sırada donukluklar yaşanabilir çünkü ben e, bazen şu an <laughs> e, çünkü ben bazen defterden falan kontrol ettiklerim var. Stardew Valley için özel bir defterim var. Defterden kontrol etme gibi bir durumum olduğu için ufak tefek yerlerde sıkışmam birazcık kötü oluyor ya. Şu an bunu büyük bir heyecanla oynadığım için.
Tamam, on oldu. Büyük bir ihtimal kazandım çünkü e, Abigail galiba yedi ya da sekiz tane topluyor. Ben onu geçersem bana iki hediye veriyorlar. Yani yeni güncellemeyle iki oldu. Tamam. Bu konuşmalara geçiyorum çünkü erkenden uyuyup yarına kavuşmak istiyorum. Elif. Neymiş? Hasır şapka mı? Hasır şapka değildi ya. Normalde hasır şapka yanında bir de bilet veriyorlar galiba, doğru hatırlıyorsam da. Hasır şapka da güzel takalım. Gayet güzel. Şöyle yapayım. Şu şapkayı buraya bırakayım. Ee, birine hediye mi vereyim? Ben hiç kimseye hediye vermedim mi daha ya? Bu arada bu da benim kedim. Penci. Ee, çiftliğimin adı Michelos. Şöyle göstereyim. Şu durumdayım da. Ee, yani şu an herkesle tanıştım. yirmi sekiz kişi mi var? Bilim o kadar otuz beş kişi falan var da neyse. Yani eskide kaldım aslında biraz. O diğer dünyamı silmesini pek istemiyordum. Çok üzüldüm açıkçası. Neyse, bugün soslar kraliçesi var. Kırmızı lahana salatası. İlk şeyim olursa bunu yapacağım. Unutmazsam. Yarın yağmur var, severiz. Ve bugün keyfi gayet yerinde. Görevim var mı? Birine hediye vereceğim. Ee, tabii öncelikle şuraya bir sulamayla başlayalım.
Tabii efendim. Tabii efendim.
Ya ben <laughs> kusura bakmayın, bazen konuşmayı unutabiliyorum. Bir de konuşacak bir durumum yok. Diyebileceğim pek bir şey yok. Ben en mantıklısı burayı bitireyim, ondan sonra gezmeye, etrafa bakmaya çıkınca şey yapayım. Hızlandırıyorum burayı.
Tabii efendim.
Bitirdim. Sonunda. Neyse, e, ufak bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Ondan önce şurayı düzeltelim de. Sana ihtiyacım yok, gidebiliriz. Şimdi ilk olarak yine şunu da söyleyeyim. Ben e, dört köşe başı mı, dört köşe mi ne bu çiftliği kullanıyorum. Bu çiftliği çok seviyorum sebepsizce. Neden de aslında basitçe şu, e, bu çiftliğin şöyle bir özelliği var. Köşeleri yani parçalanmış olduğu için sen boşa çit harcayıp da ayrımına gerek kalmıyor. Sadece kapı koyman gerekiyor bazı yerlere. Zaten bunu sevmemin asıl yanı bu değil. Böyle e, hem alanın büyük olması hem de sebepsizce çok hoşuma gidiyor bu şeyi. Bu nasıl denir o? E, tarzı hoşuma gidiyor aslında, yani bu tür olması.
Ben arada donuyorum. <clears throat> Ee, şundan da bahsedeyim. Ben belki ilerleyen zamanlardaki takipçim epey yükseldiğinde, epey ilerleyen zamanlarda co-op yani çok oyunculu haritalar açabilirim. Ee, bu haritalar e, bu harita açacağımda büyük bir ihtimal bot atacağım ki hep açık kalsın, sizlerle beraber oynamak iyi olacak ama bildiğim kadarıyla e, bir kişi sayısı var. Bu yüzden iki üç tane farklı açabilirim. E, ya da böyle cidden uzun süreli takipçilerle yapabileceğim bir soru seri olur. E, ilerleyen dönemlerde dediğim gibi bu co-op dışında, co-op, co-op yani çok oyunculu dışında aynı şekilde e, Discord sunucusu da açmayı düşünüyorum. Çok çok ilerleyen zamanlarda, yani belki beş altı bin takipçim olduğunda minimum yani. O da kesin değil zaten. Onun düzenlemelerini yapması cidden zor. Onun şey olsun, kime güveneceğini falan bilmek de zor olduğu için. Ee, böyle bir durumda büyük bir ihtimal birazcık güvenebileceğim kişiler bulduktan sonra en geç ee, Discord sunucusu <laughs> Discord sunucusu açarım. Ee, şöyle bir durum daha var. Aynı şekilde co-op dışında Minecraft, Minecraft ve Brawl Stars e, videoları da çekmeyi düşünüyorum. Zaten bir Instagram hesabım var oyun üzerine. Bu Instagram hesabında da aynı şekilde Brawl Stars videosu paylaşıyorum. Yani şu anlık sadece o var. Ee, orada bir göz atmanızı tavsiye ederim. Aynı şekilde linkini bırakırım. Ee, bırakabiliyorsam ekranda koyarım. Tabii büyük bir ihtimal videonun başında yine koymuş olurum da. Ee, kısaca şunu diyebilirim aslında. Ben e, takipçilerim olduğu zaman oyun oynamayı çok seviyorum. Yani böyle bir çevrem olduğu zaman oyun oynamayı çok seviyorum. Bu yüzden takipçimin artması vesileyle, vesilesiyle belki aynı şekilde e, eskiden olduğu gibi, yani daha doğrusu benim için bir zamanlar olduğu gibi yeniden bu işlere kalkışabilirim. Ee, aynı şekilde Minecraft Reels'ım, Reels sunucusunu da açabilirim büyük bir ihtimal ki oraya da e, bir ihtimal böyle cidden çok uzun süre takipçilerim ya da en düşük ihtimal abone olayı açmak istemiyorum. Şu e, katıl olayı da açmak istemiyorum. E, katıl olayı olursa diye belki bir ihtimal, çok çok düşük bir ihtimal e, katıl Katıl abonelerim gibi şeylerim olursa çok düşük bir ihtimal onlarla Realism sunucusu açarım. O da büyük bir ihtimal e, Realism sunucusu açmam çünkü katıl abonesi mantığı bana pek şey gelmiyor, doğru gelmiyor. Bir de sadece katıl abonelerinin görebileceği videolar da yapmak istemiyorum. Ki büyük bir ihtimalle yapmam. Yani saçma bana göre, benim bakış açıma göre. Ben bu hesabı herkesin rahatlıkla izlemesi için açtığım için. E, bu arada bu benim ilk e, <laughs> ilk YouTube hesabım değil. Bundan önce de birkaç hesabım oldu ama ve lakin onlar yürümediği için ben de kapatmak durumunda kaldım. <laughs> Çok küçükken de bir tane olmuştu, beş altı yaşlarında. Her neyse. Birine hediye ver, birine hediye ver. Yine mi geldi? Bunu bir daha okuyalım da. Ee, bu arada ben e, halk evini tamamlamayı düşünüyorum şu anlık yönüm. Yani isteğim onun üzerine. Umarım ki halk evini tamamlarım. Çünkü Jojo'ya pek gönlüm razı değil. İlk oynadığımda Jojo'ya çünkü e, ilk oynadığımda Jojo'yu seçmiştim. Pişman oldum açıkçası ya. <laughs> Jojo'yu seçmeyi seçtim. Jojo kesinlikle yani yok yok. Ee, Jojo ciddiyim seçilmemesi gereken bir şey. Çünkü parayla her şeyi çözemiyorsun ki ben e, Jojo'yu seçtiğim o dünyam yaklaşık dört dört buçuk yıllıktı. Ben ondan sonra internetten araştırdım. Büyük babanın mabedi neden açılmıyor diye. Meğersem Jojo'yu seçtiğimizde o mabedi açamıyormuşuz. Çok üzülmüştüm. Bu yüzden o dört yıllık serverda, yani daha doğrusu dört yıllık dünyayı da sildim. Bu yine burada. Sevmiyorum seni, git başımdan. Ya bak seninle konuşmak istemiyorum. O gün Halley'in gün... Halley. Halley'in doğum günü. Halley ne seviyordu? Aa, aa, uşkun tamam. İki kişi hediye vereceğim. Paramı yiyorsun ya. Ay, neyse. Şimdi Halley şey seviyordu. Ee, çiçek verebilirim doğum gününde. İlk olaraktan. Ay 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 ay. Ya neyse yarın veririz artık. Ya halaya vereceğim de Harvey'e vermek istiyordum <laughs> özellikle kahve. Harvey ve Sam her zaman favori iki bekarlarımdan oldu erkeklerden. Kızlardan ise genelde Abby ya da Emily oluyor. Har Haley'i hiç seçmedim çünkü Haley'i sevmiyorum.
Haley'i bence sevmemek yanlış bir şey değil. Yani sevmiyor değilim. Ona karşı ısınamıyorum. Öyle diyeyim. Ona bir çiçek bulsam versem iyi olacak. Çünkü doğum gününde kaçırmak istemediğim bir karakter. Aslında ben hiçbir karakterin doğum gününü kaçırmak istemiyorum. Ee, bu arada herhangi bir sorunuz olursa büyük bir ihtimal buradan e, düşük bir ihtimal. O, al bunu al. Çok çok e, düşük bir ihtimal bakabilirim. Bu yüzden en iyisi bana Instagram'dan yazmanız ki Instagram'da oyun hesabım olduğu için daha rahat bir şekilde e, hesabımı zaten bir kişi falan takip ediyor, bir kişi. Sen niye buradasın? Abo sinirlenmiş, geçmiş olsun. Başımıza bela aldık galiba. Aa doğru. Dün biz şeyi kazandık. Envanterim dolu. Bu arada e, olabildiğince videolarımı eğlenceli ve mimi fazlalık, yani meme ağırlıklı yapmaya çalışacağım. İnşallah e, shorts videosu da çekmek istiyorum. Çekebilirsem tabii. Büyük bir ihtimal vaktim olmadığı için çekemeyeceğim. Yani e, çünkü kısa ama fikir gerektiriyor. Bende ikisi de yok. Ne vakit ne de fikir. <laughs> Neyse. Hale'yi bulamadım, ona üzülüyorum şu an. Yani Hale için çiçek bulamadım. Hale'yi buluruz da. Hale, Hale. Ay ben niye konuşmuyorum ya? Normalde çok konuşurum. Ee, ama şimdi konuşmak için pek bir olay bulamıyorum kendi kendime. Çünkü konuşmamı gerektiren bir olay yok şu an. Sadece etrafta geziyorum. <coughs> Ee, bu arada büyük bir ihtimal şundan da bahsedeyim. Ee, ha Sera. <laughs> Adını hatırlamaya çalışıyorum. Neyse. Ee, büyük bir ihtimal Sera'ya ekersem e, Sera'ya ekersem büyük bir ihtimal yüzde doksanını kah e, yüzde doksanını kahve, yüzde beşini eski meyve, geri kalan yüzde beşinde e, yaban mersini ya da onun gibi bir şey ekerim. Merhaba, uçkun sever misin? Rica ederim. Geçmiş olsun, neye bastıysan artık. Artık. Konuşamıyorum. Türkçem bozuk benim ya. <laughs> Ne kadar Türkçe konuşmakta normal değil olsam da burada biraz Türkçem gidiyor. Bozuluyor ucundan. Saat kaç aralarında açıktı bura? Ee, sabah dokuzdan öğlen üçe. Ha. Ay. <laughs> Orada bir şey sap. <laughs> Vallahi hiç çiçek bulamadım, ona üzülüyorum şu an. Karahindiba sevmezdi zaten. Ee, ben gideyim yeni yeri temizlemeye başlayayım. Afiyet olsun. Ne kadar gider acaba bunlar ya? Alışmışım normalde çünkü buraya basılı tuttuğumda ne kadar gideceği gidiş fiyatı görülüyor. Burada görülmüyor. Siz üçünüz de burada durun çünkü ikisi şeye lazım. Ee, biri Harvey'e gidecek, biri e, ikisi de şey halk eviyle alakalı. Biri Sera vereceğim, Sera vereceğim. E, birini Sera'ya koyacağım ama yine ha, şeyle e, halk eviyle alakalı olduğu için şuraları artık temizlemeye başlayalım. Şöyle devam edelim. Aslında şu mantığı seviyorum. Normalde ben mesela e, bundan önceki e, iki Stardew Valley dünyamda e, şey adını unuttum. <laughs> Bundan önceki iki Stardew Valley dünyamda aynı şekilde e, dört köşe mi dört baş dört köşe başı mı öyle bir çiftlikti. Her neyse artık adı. Dört köşe başı çiftliği, dört, dört köşe çiftliği. O çiftliği seviyorum yani bu çiftliği seviyorum. Çünkü oynaması eğlenceli, anlaması, şey yapması kolay. Yani yer seçeneği çok fazla. Benim için yeterli bir yer seçeneği var. E, zaten hayvanlarınız olduktan sonraki özellikle bir çiftlik, daha doğrusu bir, bir ahır dolusu domuzun olduk, domuzunuz olduktan sonra e, şeye ihtiyacınız kalmıyor, tarıma. Ama yine de kesinlikle ben her yıl ayıp olmasın diye tarımımı yapıyorum. Yani gerekli. Tamam. Yorulmaya başladık. Gidelim bence. Ee, en kısa sürede şeyi bitirdikten sonra e, buraları temizleyip artık kazmayı ve baltayı iki defa yani demir seviyesine kadar getirdikten sonra ben e, düşünüyorum ki ne düşünüyorum?
E ben ne düşünüyordum? <laughs> E, düşünüyorum ki yani ne düşünüyorum abi ben? Ha, düşünüyorum ki iyice düzenlemek, böyle iyice bir şekilde temizlemek istiyorum buraları. Seni sevelim. Topraktan geçinmek ne diyor? Ahududu mevsimi geldi. Carcut biliyoruz bunları. Yarın esintili. Falımız nasıl bugün? Oo, bir nebze sinirler. Geçmiş olsun. Aa, ne yedin sen? Ne yedin? <sighs> Bugün şuraları bir temizleyelim de. Haydi bakalım. Bizim var diye başlıyor. Ben buraları yine hızlandırayım. Çünkü geçmeyecek buraları belli. Yani aslında az kaldı. Bundan sonrasını yavaşlatmayayım. Çünkü bir koca video sadece bununla gitmemeli. Ee, denebilecek pek bir şey yok. Onun için e, yani bir sonraki video için video için <laughs> bir sonraki bölüm için e, bir ses ayarlayacağım. Yani ses diyorum, pardon. E, bir sonraki video için bir e, yani ne olacağını, ne yapacağımızı anlatan bir yazı. Daha doğrusu böyle bir tracker. Ne deniyor buna? Ha, bir planlama yapacağım. Bunu da Instagram'dan paylaşacağım. Instagram'da umarım unutmazsam açıklamaya koyacağım ki büyük bir ihtimal unutmayacağım, açıklamaya koyacağım. Ee, e, herhangi bir böyle yani her şeyden anında haberdar olmak istiyorsanız lütfen e, benim Instagram'ımı takip edin ya da en azından Instagram'daki e, bildirim kısmını açın ki aniden gelen bütün mesajlar, daha doğrusu mesaj demeyeyim, e, bütün önemli gönderiler bildirimi gelsin.
Ee, aynı şekilde oradan Reels paylaşmaya, gönderi paylaşmaya devam edeceğim. Herhangi böyle e, önemli bir durum olduğunda da aynı şekilde bunu size oradan bildireceğim. Çünkü e, belki bir ihtimal orada paylaştıklarım böyle bir iki gün sonrasıyla Reels olarak da paylaşabilirim. Ama büyük bir ihtimal Reels olarak pek paylaşacağımı düşünmüyorum. Reels için çünkü çok başka şeyler düşünüyorum. Kalmadı galiba bir şey ya. Evet, kalmadı. Buraları da son bir defa toplayayım. Ondan sonra da uyuyayım ve videoyu tamamlayayım. Ay, yorulduk be. Şunu da şu anlık şuraya koyayım. Para biraz daha e, biriktireyim. Ondan sonra gideyim. E, zaten bu konuyu da büyük bir ihtimal Instagram'dan aynı şekilde paylaşacağım. E, çark çevirerek belirleyeceğim. Ya balta ya kazma ya da su kabını geliştireceğim ki büyük bir ihtimal su kabını e, geliştirmem. Yani su kabını kıştan kışa geliştirmeyi düşünüyorum bu seride. Gitmeden şunu da kırayım da. Hadi bir tane daha kıralım. Kırma nedenim şey, kaç tane kaldı? yedi tane kaldı. Son bir vuruş hakkım yok. Tamam. Tamam. <laughs> Daha fazla zorlamayayım.
Bu arada e, dediğim gibi herhangi bir sorun olursa, sorunuz olursa daha doğrusu e, bana bunu Instagram'dan bildirmenizi tavsiye ederim ki Instagram'dan yanlışlıkla yorumlara da yazabilirsiniz. En kısa süre içinde bakmaya çalışırım. E, bu olsun. Bunu, bunu nereden tıkladım ben? Neyse, beni dinlediğiniz için... Ay pardon, ben bir şey unuttum. Şöyle ufak tefek işlerimi de bitireyim ve uyuyayım. Neyse, e, bir tane bir şey satayım da bari konuşmalık alan kalsın. Neyse, beni dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Bugünlük bu kadardı. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.